Merhabalar, ben Doktor Serpil Korkmaz, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Yaklaşık on iki yıllık hekimim. Bugün sizlere muayenehanemde özellikle son zamanlarda sıklıkla görmeye başladığım iki vakadan, iki durumdan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi akut ishal vakaları, bir diğeri ise demir eksikliği anemisi. Akut ishal vakalarını özellikle son bir haftadır kliniğimizde sıklıkla görmekteyiz. E, bu vakalarda özellikle yaz ayları itibariyle e, genel itibariyle artışlar beklenmekteydi. Ancak e, kanalizasyon problemleri, e, sıcak havaların e, artışının hızlı olması gibi durumlar vakaları erken görmemize sebep oldu. Peki ishal nedir? İshalle başlayacak olursak, ishal bir çocuğun dışkılama sayısında normale göre artış olması ya da dışkı kıvamında normaline göre daha fazla cıvıklaşma, suya kadar gidecek, su vasfında olacak kadar artış olmasını ishal olarak tanımlayabilmekteyiz. İshallere en sık e, sebep olan nedenlerin başında virüsler gelmektedir. Virüslerin sebep olduğu ishalleri daha sıklıkla kış aylarında görmekteyiz. Ancak bakteriler ve parazitlerin e, sebep olduğu ishalleri daha sıklıkla yaz aylarında, özellikle şu an Kurban Bayramı geçtiği için parazitlerin sebep olduğu ishalleri sıklıkla görmekteyiz. E, ayrımını nasıl yapıyoruz? Kliniğimizde özellikle çocuklarımızın muayene sırasında ateşlerinin yüksekliği, ishallerin vasıfları, e, ishalde kan, mukus gibi durumların olması bizi tanı koyma açısından yönlendirmekte. Bir başka ishal sebebimiz ise antibiyotiklere bağlı olan ishaller. Bu ishaller genellikle antibiyotik başlangıcından kırk sekiz saat kadar sonra başlamakta, e, kendi kendini sınırlayıcı nitelikte olmakta ve çoğunlukla antibiyotik kesimini gerektirmemektedir. İshallerin bizi korkutan yönü ise çocuğun vücudunun susuz kalması durumudur. Dolayısıyla ishal başladığı andan itibaren bir hekim gözetiminde vücudun su kaybının ne derecede olduğunun değerlendirilmesi gerekmektedir. Eğer vücut su kaybı çok fazla ise gereğinde damardan tedavilerle ishalleri kontrol altına almaktayız. E, ishalli durumlarda evde yapabileceklerimizin başında çocuklarımıza e, lapa kıvamında patates, muz, yağsız pirinç, yoğurt gibi besinlerle beslemek, bol o ağızdan sıvı alımını sağlamak gelmekte. Bunun dışında eğer bunlarla kontrol altına alamıyorsak da mutlaka bir hekime başvurmak, değerlendirmesini sağlamak, gerekirse tedaviye antibiyoterapiyi ekleyerek e, sağlığını kontrol etmek gerekmekte. Özellikle acilen e, hekimlere başvurmamızı gerektiren durumların başında otuz sekiz derece ve üzerinde ateş, kanlı dışkılama, mukus, e, kanda, e, idrarda veya kanda görmek, e, idrar çıkışında azalmanın olması, e, çocukta halsizlik, ağızda, ağız mukozasında, gözlerde ağladığı zaman e, su akmayacak derecede bir susuzluk e, vasıflarının bulunması bizi acilen hekime başvurmaya itmektedir. Bir diğer konu demir eksikliği anemisi. Demir eksikliği anemisini özellikle bir yaşındaki yaşındaki çocuklarda yaptığımız tahlillerde saptamaktayız. Bunun temel nedeni özellikle annelerimizin kendi kansızlık durumları, anemi durumları. Çünkü anne sütüyle bir yaşında beslenen bebeklerimiz daha çok bu vasıfta büyümekteler. Anne de kansızlık olunca bebeklerimizde de kansızlık saptamaktayız.
İlk bir yaşta bu yüzden bebeklerimizi demir damlaları ile destekliyoruz. Demir damlalarının düzensiz kullanımı, eksik kullanımı, e, unutulması e, bebeklerimizin bir yaşındaki kansızlığına sebep olmakta. Kansızlık deyip basite indirgememeliyiz, küçümsememeliyiz. Çünkü kansızlık demek bu e, kanın gittiği bütün organlara yeterli miktarda oksijenin, besinin gidememesi, doğal olarak organların fonksiyonlarını tam olarak yerine getirememesi anlamına gelmekte. Dolayısıyla bizler çocuklarımızı dört aydan itibaren kan damlalarını düzenli olarak vermeye başlamalıyız. dokuzuncu ayda rutin kan tahlillerinde kansızlığın olup olmadığını değerlendirmeliyiz. Kansızlık saptanıyorsa hekimimizin önerdiği dozda ilaçlarımızı kullanmalı ve yine kontrol takiplerini yaptırmalıyız. Daha büyük yaş gruplarında da yine benzer şekillerde ilaç dozları ve düzeyleri ayarlanarak çocuklarımızın takibine dikkat etmeliyiz. Peki çocuklarımızın beslenmesinde kansızlık durumunda nelere dikkat etmeliyiz? E, halkımız arasında ya, e, sıklıkla yapılan bir yanlıştan bahsedeyim. Çocuklara kansızlık saptandı, ilacı bırakıp pekmez yedirme uygulaması çok e, yapılmakta. Bu yanlış bir uygulamadır sevgili ebeveynler. Çünkü bir çocuğun kansızlığını tedavi edebilmemiz için vermemiz gereken pekmez miktarı yaklaşık iki üç bidon kadardır. Bunu e, hiçbir çocuk bu kadar alamayacağı için ilaç tedavileri bizim en doğru yöntemimizdir. Bunun dışında günlük et ürünlerini, tavuk olabilir, balık olabilir, kırmızı et olabilir, mutlaka tüketimini sağlamamız gerekmekte. Yeşil yapraklı sebzelerin e, alımını sağlamamız gerekmekte. Fındık, fıstık gibi kuru yemişlerin ve baklagillerin alımını mutlaka çocuklarımızın besininde olmasını sağlamamız gerekmekte. Ve ayrıca demir elim, emilimini artırdığı için C vitamini içeren portakal suyu gibi narinciye ya da e, maydanoz ya da e, biber gibi e, sebzelerin de besinde olmasını mutlaka sağlamamız gerekmektedir. Ağzını aç bakalım. Kocaman A de. Aferin.